Değerli izleyicilerim merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlarım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından güzel romantik kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Başarılı sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları her geçen gün siz değerli izleyicilerim için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli izleyicilerim.